Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Doktor sınıfının nasıl implemente edileceğini, static keyword'ünün nasıl kullanılacağını aslında detaylı bir şekilde vermiştik. Şimdi bakın, bu derste özel iki tane aslında ben size keyword göstereceğim. Aslında bir class'larla alakalı, bir de keyword ile alakalı. Bizim inline denen bir keyword'ümüz var arkadaşlar. Şimdi bakın, bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bu aslında bir fonksiyonun başına koyulan bir değer oluyor. Ve inline fonksiyonu direkt olarak derleyiciye kod olarak veriliyor. Yani aslında başlık dosyasına bizim bunu koymamız gerekiyor arkadaşlar. Ve biz bu başlık dosyasına bunu koyduğumuzda client'lar bizim aslında atıyorum vereceğimiz kütüphanenin içerisinde bu işi bozabiliyor. <clears throat> Çünkü source'a koyarsanız siz bunu, inline fonksiyonunu gerçekten nerede yapıp yapmadığını biz bilemeyiz. O yüzden başlık dosyasında biz bunları bildiriyoruz ki bu inline dosya fonksiyonlarını doğru bir şekilde aslında client'lar arkadaşlar burada kullanabilsin. Ama en önemli keyword aslında inline'ı kullanmamızın en önemli amacı cost reduction. Yani biz burada aslında maliyeti azaltıyoruz inline olarak kodladığımızda. Örneğin bir döngü değerinde loop'ların hepsi, bunlar for, while, bu kodların hepsi arkadaşlar derleyiciye aslında inline olarak veriliyor. Yoksa diğer türlü zaten bunlar zaten çok uzun bir süre boyunca aslında kullanıma alındığında sorun çıkarabilirdi. Ama biz hangi fonksiyonları aslında inline olarak kullanıyoruz? <clears throat> Örneğin inline keyword ile ben gidip bir double yazdığımda ve square olarak buraya mesela yazdığımda double d diyorum mesela burada. Return d çarpı d olsun burada. Şöyle bir fonksiyonu bizim inline yapmamız mantıklı. Çünkü çok basit bir işlem yapıyor ve basit işlemi yaptıktan sonra gerçekten kodun içerisine biz burada ne geçiyorsak aslında onu hızlı bir şekilde üretmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bakın, for döngüleri, while döngüleri, bunların hepsi aslında ne yapılıyor? Inline olarak aslında buraya tanımlanıyor arkadaşlar. Şimdi bakın, hangi fonksiyonları biz inline olarak kullanabiliyoruz? Bir kere bakın, sınıflarda sınıfın non-static elemanlarını member function of class tamamen aslında ne yapılabiliyor? Inline olarak tanımlanabiliyor arkadaşlar. Aynı mantıkta bakın, bizim sınıfımızın aslında statik üye fonksiyonları da burada tanımlanabiliyor. Ve şu ana kadar öğrenmediğimiz ama ileride öğreneceğimiz Friend, class, member function'lar da inline olarak aslında burada veriliyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi biz bunları gerçekten kullanmaya çalıştığımızda, implemente ettiğimizde aslında bu inline keyword'ünü çok detaylı bir şekilde aslında kullanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, burada örnek yapmam gerekirse şöyle geliyorum. X bir diyorum bakın buraya. <clears throat> X birin içerisine yine include'larımızı ekleyelim. Iostream using namespace diyorum bakın buraya std olarak ve int main'i buraya koyuyorum. Return sıfır diyorum. Bu return sıfır dedikten sonra aslında arkadaşlar benim ne yapmam gerekecek? Bir tane fonksiyon yazayım ama inline olarak bunu derleyeyim. Inline keyword'ünü koyuyorum ve int diyorum mesela. Max diye bir fonksiyon burada tanımlayabiliyorum. Int x ve int y olarak bunun parametrelerini alayım ve bunun içerisine return diyeyim. X y'den büyükse soru işareti x'i döndüreyim. Değilse y'yi burada döndüreyim arkadaşlar. Inline olarak aslında ben fonksiyonu verebiliyorum. Aynı mantıkla bakın cout'un içerisinde işte max olsun mesela, kaç olsun? bire beş olsun ve bunun sonucunda şöyle gideyim. Max diyeyim. bire beş değeri ve endl diyeyim. Ben bunu tamamen doğru bir şekilde çalıştırabilirim arkadaşlar burada. Ve bakın bire beşin değeri beş geliyor. Bu inline çalıştığı için aslında derleyiciye direkt aslında ben bu kod yapısıyla verebiliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bunların header'larla kullanımını aslında ben size göstermedim. Ama daha sonraki uygulamalarında bunları göstereceğim. Çünkü class'ların içerisinde bizim gerçekten böyle fonksiyonlarımız var. Ee, burada gerçekten yazmamız gereken durumlar oluyor arkadaşlar. Bunlar bazen constructor oluyor, bazen destructor oluyor. Biz bunları da inline olarak verebiliyoruz aslında. İşlemleri hızlandırmak için. Ama <coughs> şu anda yaptığımız uygulamada bizim ihtiyacımız yok. Şimdi bakın bu bizim bir uygulamamızdı. Şöyle geliyorum şimdi. X iki diyorum. X ikinin içerisinde aslında bakın biz bir yeni bir konuya başlayacağız burada. Bizim constructor'larımız arkadaşlar şu ana kadar ne öğrendik? Bir default constructor'ımız vardı. Bir copy constructor'ımız vardı. Destructor'ımız vardı bunları yıkan. Ama aslında constructor'lar arkadaşlar overload edilebildiği gibi özel fonksiyonlara sahip. Bunlardan biri arkadaşlar conversion constructor olarak bize geçiyor. Şimdi bakın bu ne demek? Aslında şu demek. Bizim şöyle bir x ikimiz olsun. Bu x ikinin içerisine yine gidiyorum. Include'larımı yazıyorum. Using namespace yazıyorum. Ve std yazıyorum. Ve int main diyorum buraya.
Return sıfırın içerisinde bakın gideceğim şimdi bir tane ben bir örnek yapacağım. Normalde bakın bu constructor'lar yani conversion olabilmesi için aslında tek parametreli olması gerekiyor. Ve eğer tek parametreli biz bir constructor kullanıyorsak, örneğin işte sallıyorum myClass'ın int parametresi olan bir constructor buluyorsak, bu constructor otomatik olarak aslında bize tür dönüşümü yapıyor burada. Peki onu nasıl yapıyor? Aslında şu şekilde. Sallıyorum. Elimizde şöyle bir class türünden myClass olsun. Bunun içinde ben gideyim bir private olarak gideyim. Bir int my var tanımlayayım. Ve public olarak da gideyim. Burada myClass'ın constructor'ını yazayım. Ama bunu int x ile initialize edeyim. Bakın burada. Şimdi bakın buraya geliyorum. Bu myVar değerini gidiyorum. X ile initialize ediyorum. Bunun içerisinde. Şimdi bir de ayrıyetten bakın buraya geliyorum. Bir void display diyorum bakın buraya. Display const diye bir keyword yazıyorum ve bunu yazdıktan sonra cout diyorum. The value of variable is, buraya geliyorum. MyVar olarak bunun içerisine gösteriyorum. <clears throat> Şimdi bakın. Ben myClass türünden bir sallıyorum M bir tanımlarsam ve bunu on değeriyle başlatırsam ben bu işlemi yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilirim arkadaşlar. Çünkü zaten constructor'ı bakın burada parametrik olarak seçtim. Int x olarak seçtim. Aynı şekilde bakın buraya M birin display fonksiyonunu ben çağırabilirim. Constant bir değer olduğu için zaten burada yazdırma işlemini yapacak. Bu arada arkadaşlar const değerler de aslında inline olarak yazılıyor şeyin içerisine, derleyicinin içerisine. Şimdi bakın the value of variable is ten olarak burada gösterdi. <clears throat> Şimdi bakın buradaki conversion aslında nerede oluyor biliyor musunuz? M bire gidip siz burada sallıyorum bir beş değerini atarsanız. Bunu yaptığınızda aslında burada herhangi bir sorun çıkmıyor. E bakın dikkat edin şimdi. M birin ben tekrardan display'ini yazdırıyorum. Ve bunu yazdırdıktan sonra <clears throat> bakın the value of variable is five olarak burada görünüyor. Yani aslında bizim içeride <clears throat> direkt olarak aslında ne yapıyoruz biz? Int myvar'ın içerisindeki değişkeni aslında buraya atıyor. Aynı aslında nasıl yapımını copy constructor gibi aslında yapıyor. Eğer burada integer varsa integer atıyor. Peki bu double olsaydı ne olacaktı? beş nokta beş olsun. on nokta beş olsun. <clears throat> Double olsun. <clears throat> Ve bu da double olsun.
Bakın tekrardan çalıştırıyorum. Aynı mantık burada da geçerli aslında arkadaşlar. Yani aslında buradaki türün hiçbir önemi yok bizim için. Tek parametreli olması yeterli. Şimdi bakın şurada on nokta beş silelim. Heh, bunu da yapalım. Şimdi bizim burada aslında ikinci konumuz da şu. Bu örneğimizi bir alalım. Böyle bir en azından concept proof olması için bakın burada. Explicit constructor diyorum. Buraya şey explicit diyorum pardon. Conversion constructor diyorum. Buna bir yorum satırı atıyorum burada. Şu şekilde. Hı. Eksi üçe geçiyorum. Şimdi bakın. Bizim buradaki bu integer değerimiz int x. Burada cout'u da verdim ben. Hepsini yaptım. Ama ben burada eşittir işlemi yapıyorum ya. Bu eşittir işlemini gideyim overload edeyim. Biz atama operatörlerini aslında görmüştük. My class reference türünden gideyim. Operatör. Burada operatörü bulamadık. Heh, şu eşittir olsun. Ve bunun içerisinde de const my class reference r buraya atayım. Ve bunu yaptıktan sonra arkadaşlar cout'la gideyim. Operatör eşittir olduğunu buraya yazdırayım. Endl'yi buraya koyayım. Ve return olarak da bunun kendi yıldız this adresini buraya döndüreyim. Bakın. Normalde ne yapması gerekiyor? M bir eşittir beş dediğinde aslında bu eşittir'e burada aslında yükleme yapması gerekiyor arkadaşlar bu döngünün. Çünkü ben eşittirin operatörünü yazdım. Cout'ta gerçekten burada değerini bana çıkarması gerekiyor. Çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar. Ben bunu yazdığımda dikkat edin bakın. <clears throat> The value of variable is ten diyor. Ama burada bu sefer artık ne yapıyor? Operatör işlemi burada çağrılıyor. Çağrıldıktan sonra bakın eşittir beş işlemini yaptığımda bu beşi herhangi bir yere atamadığı için aslında. Yani eşittir beş diyorum ben burada. Referans parametresi olarak şu anda ne yapıyor? Hiçbir şey almıyor aslında. Almadığı için de arkadaşlar burada the value of variable is ten olarak kalmaya devam ediyor. Ama bakın ben bu fonksiyonu çıkarsaydım bu conversion olacak mıydı? Olacaktı arkadaşlar. Yani bakın atama operatörünü ben buraya koyduğumda bakın burada iki constructor da çağrılıyor. Bakın m için ve beş için beş bunun için aslında da geçici bir nesne oluşturuluyor orada. Bu kodun içerisinde. Temporary variable oluyor.
Şimdi bakın. Buradaki bu beşi aslında biz ne yapıyoruz? beşi aslında class türünden bir değişkene atıyoruz. Yani aslında beş burada aslında class'ın bir elemanıymış gibi davranıyor. Aslında onun bir değişkeniymiş gibi davranıyor. Bakın tüm atamalar burada atama operatörü fonksiyonu ile yapılıyor. Geçici nesneyi atama operatörünü yapmak için aslında biz ne yapıyoruz? Bakın buraya class referans değerini versek bile aslında bu beşi aslında gidiyor class türüne çeviriyor. Çevirdikten sonra atamasını yapıyor. O yüzden bakın burada atama fonksiyonunu aslında atama yapılıyor. O yüzden biz buraya M bir <clears throat> eşittir beş dediğimizde aslında yaptığı şey ne oluyor biliyor musunuz? Şu oluyor. M eşittir my class'ın beşi oluyor arkadaşlar. Yani <clears throat> bu M birin içindeki ifade aslında buna eşit olmak zorunda oluyor. Tür dönüşümünü burada yapmaya çalışıyor aslında arkadaşlar. Ama daha doğrusu burada bakın tür dönüşümünü yukarıdakinde yapıyor ama aynı mantıkla bakın şunda da yapıyor. Yani beşi aslında myClass'a cast edip M bire atıyor arkadaşlar. <clears throat> O yüzden şunun ikisini de yazalım. MyClass'ın beşi olsun ve busu olsun. Bu işlemlerin arkadaşlar hepsi aynı sonucu aslında bize burada veriyor. <clears throat> Özellikle <clears throat> nerede? Atama operatörü fonksiyonunda yazdığımızda arkadaşlar. Bunun içerisinde. Şimdi bir örnek daha yapayım size. <clears throat> Bunu daha iyi anlamak için aslında. Şöyle şunun hepsini kopyalayalım. Şunu da alalım. Aldıktan sonra bu x dört olacak. Şöyle. Şimdi bakın. <clears throat> Aslında class'ı sadece bırakalım. Bir counter class'ı yazalım burada. Counter class'ı yazalım ve bu class'ın içerisinde private olarak ne atayalım? Int m val değerini atalım. Bunu attıktan sonra public olarak gidelim burada tanım yapalım. Şöyle. Public section'ına da gidelim burada ne yapalım? <clears throat> Bir kere bizim bir counter'ın yine neyi olsun? Int value olsun. Bunu sıfır atayalım. Bu derleyicinin içerisinde olduğu için bakın burada mval değerine ben ne yapabiliyordum? Value atayabiliyordum. Ve class'ın içinde ben bunu tanımladığım için hem declaration hem de function definition aslında aynı bölgede oluyordu. Bu da herhangi bir sıkıntı çıkmıyordu. Aynı mantıkla bakın. Void'e geliyorum bakın burada. Void display diyorum. Const diyorum. Bunu dedikten sonra bakın burada ne yapıyorum? Cout'la gideyim. Bir parantez. Mval'i yazdırayım burada.
Şöyle. Ve kapa parantez yapayım. Bunu yapayım ve endl'yi buraya koyayım. <clears throat> Şimdi bakın. Ben burada counter türünden gideyim bir my counter yaratayım ve bunu beş ile yaratayım. Bunun içerisinde. Bunu çalıştırayım. Burada herhangi bir hata var mı? Aslında yok. Çünkü bakın mval'i tanımladım. Counter'ı tanımladım. Bunun bakın member'larını initialize ettim. Sıfırla, hiçbir şey yoksa aslında. Ve display'e de mval'i yazdırayım ben burada. Display fonksiyonuyla. O yüzden my counter'ı ben burada display ile yazdırmak istediğimde. Çalıştırıyorum tekrardan. beş olarak bana geliyor bu. Aynı mantıkla bakın. My counter'ı gidip seksen değerini burada atayım. Ve my counter'ı gideyim display'ini çağırayım. Arkadaşlar bakın direkt ne yapıyor? Direkt olarak aslında eşittir seksen yazdığında buraya operatör fonksiyonunu ben yazmadığım için aslında tür dönüşümü burada yapmıyor. Direkt aslında conversion constructor ifadesini burada işletiyor. Yani aslında içindeki bu int val var ya, constructor'ını ben bunun böyle yazdığım için bu sekseni gidiyor aslında ne yapıyor? Direkt şuradaki değişkene atamak zorunda kalıyor arkadaşlar. Bunun display'ini yaptığımda. Peki şöyle yapalım. B val olsun bir de burada. Bunun içerisinde. Ve ben mval'i aslında burada set ediyorum bakın. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Yine beşe seksen yapıyor bakın arkadaşlar. B val'in içerisinde bakın. Değeri de şurada. Mval yaptım ya. Aynı mantıkla mesela B val değerini de burada val ile initialize edeyim. Ben bunu yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilirim. İki tane değere de aynı değeri atayabilirim gerçekten. Şimdi bakın. Şuraya da geliyorum. Cout'un içerisine bakın. Bu sefer bval değerini buraya koyuyorum. Ve tekrardan çalıştırıyorum. Yani ikisini de yazdırıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben buraya istersen bakın bval'i initialize etmeyeyim. <clears throat> Ya da edeyim. Burada val'in içine gelen her değer burada initialize ediliyor. Yani ikisine de val val geçtiğim için aslında burada seksen ataması yaptığımda buradaki integer değerlerin ikisine de aslında seksen atanıyor. Peki şu initialization'ı kaldırıyorum şimdi. Sadece mval'i set ediyorum. Bval'i set etmiyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar bu sefer ne yaptı? Ee, şöyle bir dakika. Clear yapalım. Hı. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda arkadaşlar bakın beşe bir tane rastgele değer döndürdü. Aynı mantıkla bakın sekseni gitti bu sefer yine mval'in içine atadı. Initialize ettiğim için. Ancak bakın bval'in değerini burada serbest olarak bıraktı. O yüzden bakın ben buraya gidip bval'in değerini eğer val ile initialize edersem, yani şu parametrenin içine ben ne girersem ve o parametreyi kullandığım ifadeler nerede geçerliyse arkadaşlar gidiyor onların hepsini aslında benim için ne yapıyor? Şu sekseni aslında cast ediyor arkadaşlar. Class türünden buraya atıyor ve içerideki değişkenlerin hepsinin değerlerini detaylı bir şekilde değiştiriyor arkadaşlar.
Şimdi bakın ne yapacağız? Bir sonraki derste aslında explicit constructor'ı göreceğiz ve örneklerimize detaylı bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.